Uzay gemisi Dünya'ya hoş geldiniz. Orion Ay'da. ESA'ya 16.9 milyar euro bütçe ve 17 yeni astronot geliyor. Haftanın önemli uzay haberleri. Orion uzay aracı Ay yörüngesine girdi. Artemis programının ilk görevi olan Artemis 1 seferinde 16 Kasım günü fırlatılan Orion uzay aracı Ay yörüngesinde görevine devam ediyor. Fırlatmadan sonra Ay'ın yörüngesine giren Orion, burada üzerindeki test sistemleriyle kabin içi radyasyon seviyelerini, yaşam destek sisteminin çalışma performansını, test mankenleri aracılığıyla insan organlarının bu radyasyondan ne kadar etkilendiğine dair ölçümler yapıyor. Diğer yandan Orion kapsülü ve Avrupa Servis Modülü üzerindeki cihazlarda test ediliyor. Araç videomuz hazırlanırken insan taşıyabilen bir aracın dünyadan en uzağa gitme rekorunu kıracağı, yeryüzünden 450 bin kilometre uzaktaki yörüngesine ulaşacak. Orion önümüzdeki günlerde ise motorlarını ateşleyip ay yüzeyinden yakın geçiş yapacağı manevralara başlayacak. Önümüzdeki hafta ise görevinin son aşaması olan dünyaya dönüş manevralarını yapmaya başlayacak. Orion gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Avrupa Uzay Ajansı bütçe, proje görüşmeleri ve yeni astronot tanıtımlarını yaptı. Avrupa Uzay Ajansı ESA'ya üye ülkelerin ilgili bakanları, Uzay Ajansı'nın gelecek yıllarda yürüteceği projeler ve ayrılacak bütçeleri hakkında tartışmak üzere toplandı. Fransa'nın başkenti Paris'te gerçekleşen toplantıda ESA'nın yürütmeyi planladığı projeler için talep ettiği 18,5 milyar euroluk bütçenin büyük bir kısmı üye ülkeler tarafından onaylandı ve toplamda 16,9 milyar euro katkı sağlanmasına karar verildi. Bu bütçe en son yapılan 2019 Bakanlar Toplantısı'nda onaylanan bütçeye göre %17'lik bir artışa denk geliyor. Üye ülkeler arasında Almanya yaklaşık 4 milyar euroluk katkı ile programa en büyük katkı sağlayan ülke olmuş oldu. Bilim alanındaki çalışmaların bütçesi pek değişmezken Avrupa'nın bağımsız olarak uzaya erişim imkanına sahip olmasını isteyen başta Fransa ve Almanya gibi ülkeler yeni nesil roketlerin geliştirilmesi projesine ait bütçeyi arttırdı. Bütçeye ayrıca Ukrayna-Rusya savaşı nedeniyle iptal edilen Mars'a Rosalind Franklin aracının gönderilmesi için gereken ek yatırımlarda ihtiyaç duyulan 360 milyon euroluk kısmı normalde Rusların yapması gereken iniş aracının geliştirilmesi için harcanacak. Onaylanan bütçede en büyük paylar %19 ile bilimsel programlara, %17 ile uzay taşımacılığı ve %16'şer payla dünya gözlemi ve insanlı ve insansız keşif çalışmaları için ayrıldı. Toplantıda ayrıca gelecekte yapılacak olan uzay çalışmalarında görev yapacak olan yeni nesil astronotlar tanıtıldı. 17 kişilik yeni ekipten 5 tanesi astronot unvanı ile profesyonel olarak ESA bünyesinde çalışacak. 11 tanesi ise kurum dışında çalışacak ve gerekli görülen hallerde görev için çağrılacak. Ekipte ayrıca bir de bir bacağını trafik kazasında kaybetmiş bir para astronot bulunuyor. İngiliz John McFall, fiziksel engellerin uzayda yaşamaya ve çalışmaya etkilerini ve uygunluklarını araştıracak.
Bunların yanında Macaristan 2024 ya da 25 yılında bir Macarı 30 günlük bir sefer için Axiom firması ile birlikte Uluslararası Uzay İstasyonu'na götürmeyi planladığını açıkladı. Macaristan istasyona Avrupa Astronot kontenjanı ile gidemediği için bu yolu tercih etme kararı verdi. Avrupa Uzay Ajansı 3 ya da 5 yılda bir yapılan bakanlar toplantısıyla yürütmeyi planladığı projeleri üye ülkelere sunuyor ve ülkelerin onayladıkları katkı miktarlarına göre çalışmalarını yürütüyor. Gelecek hafta planlanan uzay uçuşları. Gelecek hafta kalkış tarihi yayınlanmış 7 uçuş bulunmakta. 28 Kasım Soyuz GLONASS görevi. Rusya'nın Plesetsk Kozmodromu'ndan yapılacak olan seferde Rus küresel konumlandırma sistemi GLONASS'a ait bir adet uydu uzaya fırlatılacak. 29 Kasım Long March 2F Shenzhou 15 görevi. Çin'in Jiuquan fırlatma merkezinden gerçekleştirilecek olan seferde Çin Uzay İstasyonu'nda 6 ay görev yapacak olan 3 astronot alçak dünya yörüngesine gönderilecek. Kasım Falcon 9 Starlink görevi. Amerika'nın Kaliforniya eyaletindeki Vandenberg uzay üssünden gerçekleştirilecek olan seferde Starlink uydu internet sistemine ait yeni uydular alçak dünya yörüngesine çıkartılacak. 30 Kasım Launcher One Start Me Up görevi. İngiltere'nin Cornwall uzay limanından kalkacak olan Cosmic Girl uçağı ile fırlatılacak olan rokette Amerikan Ulusal İstihbarat Ofisi'ne ait deniz araçlarını gözlem, sinyal takip, yer gözlem amaçlı 7 adet uydu güneş eşlenik yörüngeye çıkartılacak. 30 Kasım Falcon 9 Hakuto R görevi. Amerika'nın Florida eyaletindeki Cape Canaveral uzay üssünden yapılacak olan seferde Japon iSpace firmasına ait Hakuto R taşıyıcı aracı ay yüzeyine inmesi için uzaya gönderilecek. 3 Aralık Zhuque 2 test seferi. Çin'in Jiuquan fırlatma merkezinden gerçekleştirilecek olan seferde Çinli Land Space firmasına ait Zhuque 2 roketi ilk test seferine çıkacak. Bu sefer pek çok defa ertelenmişti. Uzay Gemisi Dünya'nın sunduğu uzay haberlerini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Uzay ve uzay teknolojileri ile ilgili haberlerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olun.